Evet arkadaşlar, şu anda Bangkok Havalimanı'ndan zar zor kadını bulduk. Üçüncü kattaymış. İkinci katta olduğunu söyledi. Ama üçüncü kata çıkınca bulduk. Neyse, yine tatlı bir abla. Yolumuza gidelim. yirmi yirmi beş dakikalık bir yolumuz var. Sonra direkt otele yerleşeceğiz. Arkadaşlar üç yüz bahta yirmi beş kilometre yol gidiyoruz. Burada daha da uygun Bolt'un ücretleri çok da aktif kullanıldığı için büyük ihtimalle uygulama burada daha da kullanılabilir. kırk dakika falan yolumuz var. kırk dakikalık yolu üç yüz bahta gidiyoruz yani. Bedava. Gerçekten bedava. Şimdi bir gidelim bakalım, otelde göreceğiz. Yes. Evet arkadaşlar, Bangkok'tan, Phuket'ten buraya gelirken de Bolt'ta gelebiliriz. Gelebilirsiniz, ondan bahsetti. sekiz bin baht civarında bir fiyat çıkıyormuş. Yani uçakla hemen hemen aynı. Biraz da yol çekiyorsun. Bir de üstüne de aracın benzinini dolduruyorsun. üç dört seferde doluyor herhalde. Onun hakkında konuştuk. O da diyor havalimanı tercih etsin daha iyi zaten diyor. Öğreniyoruz burada neyin olduğunu da iyice. Yani gitmeniz gerekir. Uçak olmaz, zaman yetişmez. Bir Bolt'la konuşup bu işi çözebilirsiniz. Daha yoldayız. Arkadaşlar Bangkok'un da İstanbul gibi bir sıkıntısı trafik. Burada bayağı bir trafik var. Uzun uzun yollar ama trafik oluyor nedense. Ama insanlar saygılı birbirine. Öyle korna mornası fazla duyamazsınız yani. Yola geçtiği zaman direkt yolu veriyorlar yani. Herkes yolu atlıyor zaten. Arkadaki direkt duruyor. Hiç de fazla zorlamıyor. Tell me, tell me, tell me.
Uh, Sorry, I forgot. <laughs>
<laughs>
วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร Yeah, that's it.
Vay be. Arkadaşlar Temple'ın adı buymuş. Ezberleyenler varsa yazsınlar. Geride kaldı, çektim ben size videoda. İsmi bu. Arkadaşlar Bangkok'ta her yer tapınak. Çok fazla var. Yolda geçerken bunu görüyorsunuz. Şimdi bir tane ünlü bir tapınaktan geçtim. Hatta daha demin kız da ismini söyledi. Çok uzun bir ismi vardı. Şafak Sezer'in filminde diyor ya. Küfür mü ediyorsun bu kadar uzun mu küfür olur hesabı. Aynı muhabbet. Evet, yolculuğumuza yine prensi, prensin babası. Father of Prince. This is who?
Son dokuz dakikamız kaldı. Aa, yes.
เนี่ย Thai people.
Yes, because you are Thai. Evet arkadaşlar, böyle bir ara sokaktan devam ediyoruz şimdi yolumuza. Buradaki tuktuklar biraz daha farklı. Phuket'tekilerden biraz daha farklı. Daha ufak bisiklet gibi tuktuklar var. Şimdi arkamızda bir tane var. Bunu çekmeye çalışayım.
ภาษาโหลดไง ไปมาไหมล่ะ เนี่ยกำลังนัดลูกค้าฝรั่งอยู่ นั่งอยู่เนี่ยกำลังนั่งอยู่กับเขาอยู่ในรถกำลังจะไปส่งโรงแรมเอา you record วิดีโอเหรอคะ ใช่มันจะถึงแล้วมันจะถึงโรงแรมแล้ว นี่ก็เลยบอกเออเดี๋ยวฉันถามเพื่อนฉันก่อนนะแต่ว่าฉันจะว่างก็ดึกๆอ่ะเพราะว่าฉันทำงานฉันยุ่ง
O Che Guevara koymuş.
อาจจะ สี่ห้าทุ่มอ่ะเพราะฉันจะต้อง ขับหาลูกค้าอีกหน่อย นึงตอนนี้ยังได้ไม่ถึงพันเลย เพราะว่าเที่ยวเนี่ยที่รับอยู่เนี่ยเนี่ยสามร้อยรับจากสุวรรณภูมิมา ไปส่งสุวรรณภูมิแล้วก็รับกลับมาแถวพระนครเนี่ย
Helal olsun. Yakışır. Devrimci. Evet, tuktuklar. Daha demin söylemiştim, çekememiştim, şimdi çektim.
เขาจะ เขาจะเลี้ยงกาแฟฉันเลี้ยงหรือว่าจ่ายเองวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันยังยังฉันต้องไปขับเพิ่มไงฉันยังไม่ว่างฉันยังไม่ว่างไปนั่งกินกาแฟกับเขาเหมือนจะนะแต่ไม่รู้ว่าคือฉันจะต้องออกตังค์ด้วยคือคือเขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้พูดว่าจะจะออกนะเออหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเขาจะไปภูเก็ตพรุ่งนี้เขาชวนไปอยู่นะไม่ฉันไม่ไปหรอกฉันทำงานกันสองคนนะ
Az kaldı. Morning.
เขาแต่เขาแต่เขาแกวางยังเนี่ยนี่มาส่งเขาแถ ถวโรงแรมแถวถนนข้าวสารไง I think that your hotel is near to turn right somewhere here ว่างหรือไม่ก็แบบหลังสองทุ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งแกจะมาปะล่ะจะได้เอาทุเรียน
Bangkok daha lüks ha.
Burada bir pazar. Hemen evin dibinde güzel. Yemek yemek için.
ถ้ามาจะ ได้กลับไปเอาทุเรียน Where is your hotel?
Cozy.
ได้จะ ได้เอา กลับไปเอา ทุเรียน อ๋อโอเค ฉันจะได้กลับไปเอาทุเรียนที่ห้องก่อนเดี๋ยวว่าฉันจะไปขับต่ออีกสักสามสี่ห้าเที่ยว มัน ยังได้ไม่พอ จ่ายค่าบัตร น่าจะขับอีก ขับอีกสัก
Thai cozy. Right, right, right. Right side. Burada kalacağız. Geldik. Bayağı hayatın içinde bir yer. Evet arkadaşlar, bu arabayla geldik. üç yüz baht tuttu bedava. Bedava. Bayağı otantik bir yapısı var. Girişi güzel. Olduğu konum güzel. Daha dışarı keşfetmedim. Şimdi odalarına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki odamız da bu şekilde. Tam caddeyi görüyor. Konumu çok güzel buranın, o yüzden tercih ettik. Hemen gel git olayımız çabuk olsun. Zaten şimdi hemen dışarı çıkacağız. Evet arkadaşlar. Khoa San Road. Bangkok'ta biz yer kiraladık. Bir gün kalacağız burada. Hemen etrafı keşfe çıktık. Böyle bir alan var. Yine en başta sokak lezzetleri, kendi yöresel yemekleri. Hepsinde en az yirmi baht daha uygun. Ba- Phuket'e göre. Tabii Phuket biraz daha tatil kesimi. Burası genelde yaz kış olduğu için belki ondandır fiyatları, bilmiyorum. Masajlarda da bakın yarım saatler, bir saatler dört yüz. Hemen hemen aynı burada. Ama bizim otelin içerisindeki yerde masaj ucuzdu. Şimdi buraları görelim bakalım neler var, neler yok. Meyveler, smoothie'ler burada elli baht, kırk T L, otuz, kırk kırk bir T L falan o civarlara denk geliyor. Bir meyve elli, iki meyve, iki çeşit meyve altmış. Evet, burada daha farklı bir hava var. O ee, Phuket'teki masaj havasının dışında güzel bir sokaktayız şu anda. Biraz daha cool. İlk deneyimlerim, ilk izlenimlerim. Phuket kadar bilgi sahibi olmam için dört beş gün burada takılmam lazım. Ama ilk görüşe göre gayet iyi duruyor. Evet arkadaşlar, bir kafeye geldik. Çok etkileyici değil mi? Boss Body. Yeah. Evet arkadaşlar, bu yol böyle devam ediyor. My Darling kafede mutlaka gidip içeride fotoğraf çekelim. Çok güzel bir heykel var içeride. Kocaman yapmışlar. Burada Hindistan cevizi olan şeyler de uygun. elli baht. Biz daha öncesinde Phuket'te hep onu ben yüze yedim. Hatta yüze yediğim videolar da var. Buranın bu kadar ucuz olması beni şaşırttı. Biz de Phuket'te daha da ucuz yerler bulunca aa burası ucuzmuş falan diyorduk yani. Hep bunlar orada yetmiş seksen ama tatil yeri en top sezon Mart'tayız şu anda. Onunla alakalı olabilir. Şu an devam ediyoruz keşfe. Neler var neler yok hepsini çekiyorum.
Bu alanı çektiğim bir video olacak. Kovalama videosu değil. Ama anlık yani bir şeyler denk gelirse her zaman kovalarız. Bu bilginiz de olsun, duyurulur. Çünkü normalde bizim tarzımız hep hızlıdır. Tak tak tak. Şöyle şapkalar var. Basmadı gördüğümü kaçırmaz. Bakın. Yarım saati yüz elli burada. Ayak masajı üç yüz. Fiyatlar daha uygun. Devam ediyoruz. Burada bunu çok çok kullanıyorlar elektronik sigara olarak. Quick. Burada tişörtler var. seven eleven'ın tişörtünü bile yapmışlar. Çok popüler bir yer biliyorsunuz. Bir adet arabamız var burada. Devam ediyoruz yürümeye. Bak babalar uçuyor. Baba fena uçuyor. Bu da abla yapmış, evde getirmiş yemekleri. Aynı sistem.
Taxi brother.
Yürüyoruz şu anda, devam ediyoruz aşağı doğru. Masaj yerleri var yine. Masaj yerleri burada, masaj yerleri şu anda. Bum bumlu bir masaj yeri daha göremedim. Belki vardır, biz e, sinyale geçmedik. Pad Thai var burada. E, chicken ve egg'le beraber. Ben bugün ondan deneyeceğim. Pad Thai chicken and egg.
One two.
Two.
พี่จ้า
Okay. Okay, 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 okay.
อ่าอันนี้นี่นี่นี่ Yeah, yeah, yeah.
Okay, can I take video? Of course. Kapun kap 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 kap. Pad Thai kap.
Tofu นะ
Evet arkadaşlar, Pad Thai nedir, nasıl yapılır? Onu göstereceğim. This is Pad Thai.
Yes.
Okay.
Tofu. Tofu.
Hoppa. Chicken.
Yeah, yeah. No, no. อันนี้ chicken อันนี้ tofu.
Ah.
Oğlum domuzla tavuğu da aynı yerde yapıyoruz. Bir nevi domuz yemiş olacağız.
Ye kanka, bir şey olmaz.
Burada bir bilgisini geç ya.
Şimdi verdim, tadına baktım. Bizim tavuklar da oldu.
อ่ะให้เขา
Bakalım nasılmış.
ให้ของเขาของเขาอ่ะ
Pad You chicken. ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Tayland. Evet arkadaşlar, Khoa San Road'a doğru giderken Burger King, Starbucks hepsi yan yana dizilmiş. İleride bir Rocco kulüp var. Üstüne Spider-Man'i yerleştirmişler. Evet, daha geniş çıksın diye sıfır beşe aldım kamerayı. Burası bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da Thanon Khao San Caddesi başlıyor. Üzerinde bar var buranın.
Evet arkadaşlar, Khoa San Road geldik bakalım. Burada ortam nasılmış? Evet. elli baht sticky rice. Birazdan bir sticky rice gider. Böyle bir. Burada bayağı bir hediyelik eşya var.
Bizim tabaklar kaç para acaba?
Arkanda var.
Hey. Dolan, dolandırılmış.
Geliyor. Tiom King. Güzel mekan. Gelinir. Body'ler. Timsah var burada body'ler. Boss body. Timsah body. Evet, yol böyle devam ediyor. Biz de yürümeye devam ediyorum. Burada şu anda seyyar satıcılar var. Gece nasıl bir hal alacağını bilmiyorum. Şimdi bankadan bir şeydeyiz. Bak bak. Yine giyim dükkanları var içeride. Khao San Palace oteller var. Khao San Palace. Bu yol böyle devam ediyor. Bakalım ileride neler var. Keşfe devam ediyoruz. Ufak ufak yürümeye devam ediyoruz. Böyle devam ediyor. Bir dövmeci var burada. İçeride ufak bir dükkan. Burası bu şekilde. Şimdi ufak bir meyve atıştırıp yolumuza devam edeceğiz. Evet, burası böyle devam ediyor. Yine seven Eleven var. Bu caddede sanırsam iki tane seven Eleven vardı. Onlardan bir tanesi gerideydi. Ay yok, Kosan.
Mister Darling. My Darling, sorry. Ee, buranın bir tane daha şubesi vardı. Hatta fotoğraf çekilmiştik. İkinci şubesi demek ki burada. Evet, caddenin sonunda böyle bir yere geliyorsunuz arkadaşlar. Dövmeciler falan var, hamburger var. İleride neler var bilmiyorum. Ufak ufak oraya yürüyeceğiz. Beni çekiyorsun değil mi? Evet body'ler, şu anda bir çılgınlık yaptım.
Ne?
Bas body dediler bana. Örümcek yiyeceğim şu anda. Baba ne yaptın baba?
Kaç paraymış?
yüz.
Okay,
Şuna
Oha amına koyayım.
okay.
yüz istiyor ya.
Okay, okay.
Ulan sokakta var bundan zaten.
elli lira.
Okay.
Brother, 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 brother.
Wow.
kırk.
Oh. <laughs> Okay, okay.
kırka anlaştık. kırka anlaştık. kırka anlaştık. kırka anlaştık.
For you.
Yes yes.
<laughs>
kırka anlaştık. kırk, kırk, kırk.
forty forty yes.
Okay.
Oğlum zehirleneceğiz zaten lan.
Okay, okay.
Tamam hadi elli tamam.
Hem akrep yiyoruz hem para veriyoruz amına.
elli, elli tamam elli.
Okay.
elli.
There.
elli.
Wow.
Oo. Ha. Bu. Ah. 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 Çok tatlı mekanlar var arkadaşlar. Evet, akşam bu caddenin, Khao San Road'a giden caddenin başı bu şekilde kolu kalabalık. Yiyecekler en başta, kafeler full.
Hello, Masa.
Olsun buradan basanlara. Salmam büyük bir pasta, yanında bir latin ağzında mazda diyor bana basma basma. Yandı gençler soyuyor. Güzel.